Yer yarıldı, dibine girdi mübarek.
Beyim, söylediğiniz her yere baktık ama Mahir ortada yok. Depoda da yok.
Ne demek yok ya? İğnenin deliğine girse bulun getirin demedim mi size?
Mahir'i bilmez misiniz beyim? Biraz zaman geçsin, aklını esince nasılsa çıkar gelir.
Senden mi öğreneceğim lan ben Mahir'i? Oğlumun haleti ruhiyesini senden mi öğreneceğim lan? Yıkılın karşımdan. Mahir'i bulmadan da dönmeyin.
Hayırdır İzzet Bey? Bu ne sinir?
Mahir yok ortada. Cinlerim tepemde.
Yok mu? Nasıl yok?
Mahir işi bıraktı.
Ne demek bıraktı?
Bıraktı işte. Haberin olsun. Mahir yoksa ben de yok.
Ne o? Yüzüstü mü bırakıyorsun beni? Yoksa gözünüz mü korktu?
Destur avukat. Kimseden korkumuz yoktur bizim. Yalnız benim kafam seninle ilgili biraz bulanık. Yengen hep gerçek dost, dostun ayıbını yüzüne söyleyendir der.
Ne söyleyeceksen lafı dolandırmadan söyle Façalı.
Menderes'le derdin ne diye hep sordum durdum. Ama anlatmadı.
Ne olmuş?
Mahir öğrenmiş aranızdaki meselenin ne olduğunu. Mahir benim oğlum. Kaç kere çamura düştü ama bir kere bile kirlenmedi. Bileğinden çok yüreğine güvenirim ben Mahir'in. Senin gönlün şenlenecek diye ben oğlumu kaybedemem avukat bey.
Sormayayım diyorum ama şeytan gıdıklıyor. Senin bu Menderes'le derdin nedir Cihan Bey?
Siz sadece şu kadarını bilin yeter. Bu adam ya batacak ya batacak. Başka da bir şey bilmenize gerek yok. Yani sen şimdi Mahir artık bizim tarafımızda değil mi diyorsun?
Onun sağı solu belli olmaz. Yüreğinden geçeni yapar, bilemem.
Biz bir anlaşma yaptık Façalı. Sen daha borcunu ödemedin.
Şeytanın dostluğu dar ağacına kadardır avukat bey. Bu iş bitti. Mahir yoksa ben de yok.
Ne çabuk unuttun hapishane günlerini. Beni kurtar. Sana söz bir gün borcumu ödeyeceğim dediğin günleri ne çabuk unuttun ha? Ben olmasam şimdi hapishane köşelerinde sürünüyordun sen. Mahkumsun sen bana.
Dibini bilmediğin suya dalma Cihan. Ben borcumu ödedim diyorsam öyledir. Kimse bana istemediğim şeyi yaptıramaz. Şimdi git. İyice bozulmasın ağzımızın tadı.
Peki tamam. Ama bu iş burada bitmedi. Mahir'i bul ve ötmesini engelle.
Mahir ne zaman susacağını da ne zaman konuşacağını da iyi bilir.
Bul onu Façalı. Yoksa ben bulurum. Bul onu. Bul dedim.